Oha, direkt kalenin içinde doğduk. Çok iyi be.
Aa, abi taş oluyor, bir dakika.
Çok lan of. Abi yarım kalbim kaldı. Abi yarım kalbim kaldı. Lan o nereden çıktı ya?
Su var. Onu tutturabilir miyim? Tuttururum ya. Ih. Of, ucunda tutturdum ha.
Tamam abi, bunların yorumlarda ismini siz koyun. Yorumlarda isim önerin. İsim etiketi de var. İsim koyarız diğer bölüm.
Merhaba arkadaşlar, ben Refleks.
Abi
Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın üçüncü bölümündeyiz. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız çok sevinirim. Haydi videoya geçelim. En sonki videoda e, maden yapmıştık Nether'a girmek için. Abi hemen bir bakalım. Nether'a girebiliyor muyuz? Ee, biz önce ha elmas bayağı kasmıştık aynen. Obsidyen bulacaktık galiba. Ee, bakayım bakayım sandıklara. Aynen aynen obsidyen bulacaktık. Obsidyen arayacaktık aynen. Ben biraz üstümü boşaltayım, hemen geliyorum. Tamam, üstümü boşalttım. Abi bu bölüm e, büyü işine gireceğiz. Yani hedefimde o var. Büyü işine girmek var. E, bir de bir de bir de ya gidersek Nether'a gidersek çok iyi olur. Abi Nether'a gitmemiz lazım çünkü. E, şuralarda bir yerde yarık vardı. Allah. A ya abi aşağı düştüm ya. Şuradaki yarıktan girelim. Biraz obsidyen kasmamız lazım. Hemen şuradan inelim ama benim gittiğim obsidyen neredeydi ya? Ben o gittiğim yolu unuttum be. Vallahi. Şuradan şuradan şuradan. Ih, tamam. Abi şuradan şöyle tık parkur yapa yapa ineceğiz artık. Ee, şurada bir tane su var. Onu tutturabilir miyim? Tuttururum ya. Ih. Of, ucunda tutturdum ha. Ee, ben en son nereden gitmiştim ya? Ben bir tane kocaman bir mağara bulmuştum. Ben onu nerede bulmuştum? Büyük ihtimal buradan gitmiştim diye hatırlıyorum. Bak gittiğim yerlere şöyle şey de koyayım ki. Buradan mı girmiştim? Buradan da girmiş olabilirim. Ha, burası zaten aynı yere çıkıyor. Abi kılıcımı ben bir elime alayım. Aynen. Bak buraya meşale koymuş. Abi ya. Lan ben sürekli sizle mi uğraşacağım ya? Git aşağı. Aa tamam tamam tamam, burada lav var. Şuradan suyu koyarsak direkt ee, olabilir. Aa abi taş oluyor, bir dakika. Lan of. Abi yarım kalbim kaldı. Abi yarım kalbim kaldı. Lan o nereden çıktı ya? Uf, aklım çıktı var ya. Abi şey, obsidyen nasıl oluşuyordu lan? Önce şey mi koyuyorduk? Lavın üstüne mi su koyacaktık ya? E şey, suyun üstüne mi lav koyuyorduk yoksa? Öyle de taş oluyor lan. Abi şuradan işte taşa dönüşüyor ya. Suyun üstüne lav gelecek galiba. Şöyle bir koysam. Bir dakika. Ee, lav gelse. Yok abi yok. Suyu böyle koysam. Şuradan lav. Lav çok yukarıda ya. Benim şey aramam lazım. Obsidyen bulmam lazım abi, böyle olmaz.
Aa, elmas var. Abi şuraya suyu koysam. Suyu koyamıyor mu? Koyamıyorum şuraya. Dur o elması alacağım bir dakika. Suyu koyabileceğim yer arıyorum. Ha tamam şimdi ya. Şimdi obsidyen oldu ya. Oh be. Tamam. Tamam tamam obsidiyeni bulduk. Kazarız. Ama şuraya da ben bir su ko- Ya abi nereye gitti o şey ya? Suyum gitti be. Neyse tamam tamam. Amacım obsidyendi. Güzel. Obsidiyeni elde ettik. Çok iyi oldu. Şimdi biraz obsidyen alalım. Ben şu obsidyenleri bir kazıp geleyim. Çünkü şey yapmak uzun sürecek. Anam obsidyen aşağı düşüyordu. Aynen yapayım geliyorum. Tamam on iki tane yeterli olacaktır herhalde. Ee, şimdik şimdik şimdik. Ben şuralara da bir bakmak istiyorum. Bir küçük elmas falan var mı? Dır diye. Ma- madem indik. Şu demirleri falan bir kazalım. Ee, biraz daha elmas var mıdır acaba buralarda ya? Ne oldu lan? Bak bir sesler geliyor gene. Başımın belası iskelet. Yürü git. Abi bu iskeletler ne kadar sıkıntı çıkartıyor ya. Şunları da alacağım. X P veriyor. Ee, başka başka başka. Buradan devam edelim. Biraz keşif yapalım. Elmas, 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 elmas. Var mıdır buralarda bir elmas hocam? Şöyle bir bakınıyorum. Belki buralarda vardır diye. Olmadı aşağı ineceğim zaten. Şurada da bir yer var. Dur bakayım. Bir bakınayım. Geri döneceğim zaten. Aa, spawner var. Çok güzel. Kemik varmış. Ee, altın var. İsim etiketi var. Müzik diski var. Tamam. Ee, bir isim etiketi daha var. İpe gerek yok ya. Bir iskelet varmış. Dur biraz iskelet kasalım bari. Kemik falan olur. Ya da gerek yok mu ya? Zaten sekiz tane varmış. Gerek yok. Ee, buralarda başka elmasa dair bir şey var mı? Elmas. Hocam elmas istiyorum ya. Yok mudur elmas be? Elmas, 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 elmas. Ih, aa, elmas varmış lan. Demin görmedim ha. İyi bari bak döndüğüm iyi oldu. Kıyı köşelerde oluyor bazen de görmüyorum ya. Öf. Hiç sevmiyorum onu. Neyse hocam geldiğimiz yerden geri yukarı çıkalım. E, altını hadi seni de alayım ya hadi. Bana bir göz kırptı. Şöyle şunu da yiyeyim. Tamam. Seni alacağım. Daha buralara gelmem zaten. E, giderken de bir bakalım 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 elmasa dair bir şey var mı? Elmas elmas elmas. Elmas arıyorum. Hmm. Yok yok buralarda elmas yok gibi. Buradan aşağı inmeye devam edelim. Burada demir var. Ee, yok ya burada hiçbir şey yok. Ee, ee, boş burası. Abi yukarı çıkacağım ama yukarıda nasıl çıkacağım ya? Aa şuradan nerede oğlum o?
Ya bak beni de yaktı. Tamam. Abi obsidyenimiz var. Ee, hemen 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 şuradan ee, ben bir şey yapayım. Ee, neydi kitap? Kitap var mı bizde? Aa, kitap için şeker kamışı lazım. Çık lan. Sana vuracağım. Abi şeker kamışı lazım. Benim hemen şeker kamışı aramaya çıkmam lazım. Şeker kamışı, şeker kamışı. Ee, buralarda sulak alan neredeydi ya? Denize kıyısı olan bir yer vardı. Ee, şuraydı galiba.
Allah, oha.
Oha oğlum, burada bayağı bir yarık var lan. Oo, maden kısmında çok iyiyiz ya. Maden kısmı gayet iyi. Güzel güzel. Buralarda da yarıklar var. Olması iyi. Maden bakımından sorunumuz olmayacak gibi gözüküyor. Ben gittim biraz şeker kamışı topladım geldim. Şuradaki ileride denizde varmış. Suya yakın bir şeker kamışı yeri varmış. Bayağı da çok çıktı ya. Ekeriz onları da. Hatta dur bakayım, iki üç tane şuraya eksem. Hiçbir şey demez bence. Aa, ekemiyorum. Aa. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle şu kadar eksem yeterli. Bende deri var mıydı ya? Deri, deri, deri. Dur bakayım, deri olması lazımdı bende. E, abi çıkamıyorum. Deri, deri, deri. Abi deri vardı bende ya.
Buradayım ben, görmüyor musun?
Ya iki tane deri var abi. Öf. Kase de boş. Bunda da deri yok. Çok güzel, deri toplayacağız. Öf, gidelim biraz o zaman şey keseyim. Sen deri falan veren var mı ya? Deri veren yok mu be? Gidelim biraz daha hayvan keselim o zaman. Hı. Hatırlıyorum. Başka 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 mı? Neredesiniz lan? Oğlum hiç inek yok ya. İstemediğimde çok çıkar ha. Ya abi ya, bir tane inek vardı. Ondan da deri çıkmadı. Lan o kadar inek kestim ya. Hadi be. Aa, kurtlar var. Lan kemik var mı yanında? Gel. Gel gel gel. Oha. Lan oğlum. Gel buraya, sana o kadar şey verdim. Gel. Aa yes, köpeğimiz oldu. Çok güzel. Lan köpeğimiz oldu, çok tatlı. Gel takip et beni. Aa, hayvan edindik. Dur dur, diğeri nerede? Gel buraya. Aa tamam, yes. Tamam, iki tane oldu, çık oradan. Tamam abi, bunların yorumlarda ismini siz koyun. Yorumlarda isim önerin. İsim etiketi de var, isim koyarız diğer bölüm. Abi çok tatlılar. Gelin gel. Gel gel gel. Abi köpeklerimiz oldu ya, çok tatlı. Gelin beyler. Tamam, yorumlarda ismini yazın. İsim etiketimiz var. O şeyden bulmuştuk. Koyarız. Siz söyleyin. Koyalım isimlerini, siz koyun. Abi çok tatlı ya. Çok tatlılar. Gel gel gel.
Abi ya çok tatlılar. Ben şunları gideyim eve oturtturayım. Çünkü bunları götürmeyeceğim. Bunlar sonra başlarına bir iş gelir. Sonra ben de bu dünyayı mahvederim. Olmaz. Tamam. Şunu da yiyin. Bunlar evin içine gelsin ya. Evin içine koyacağım bunları. Zombi falan saldırmasın. Beyler gelin. Siz buraya gelebiliyor musunuz mu? Gelirsiniz ya. Niye gelemiyorsunuz? Nerede lan diğeri? Diğeri nerede? Gel. Gel. Gel yanıma gel gel. Yanıma gelin. Oğlum yanıma gelin lan. Dur bunlara şey biftek falan da veririm ben. Ee, nerede ha? Abi köpüş nerede? Otur. Gel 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 içeri gel gel. Lan çıkın. Köpek gelsin. Gel. Gel içeri gel. İçeri gel. Abi köpüş nerede? Lan. Aa nerede? Gel gel oğlum, ne arıyorsun sen burada, gel. Boş ver boş ver onu, boş ver. Saldırma, dur. Dur otur dur. Otur dur bekle, ben hemen sabah yapayım, kalk lan. Şey köylüye vurdum diye ona saldırıyor ya. Abi çok tatlı ya. Vallahi çok tatlı. Ha bak burada oturuyor. Geç. Geç şöyle ha. Bunlara kulübe de yaparız ya. Vallahi. Bende kayış var mıydı? Yokmuş. Neyse. İyi, yorumlarda onların ismini de siz koy. Beyler siz sürekli benim evimde mi olacaksınız böyle? Bura benim evim artık ha. Ben bunu baştan söyleyeyim de siz gelip çöktünüz buraya. Ee, diğer iki deri nerede ya? Bende iki tane daha deri vardı. Oğlum iki tane deri var. Oha on dört tane varmış oğlum, ben bunları görmedim. Ee, şimdi hemen hemen hemen. Abi şöyle kağıt yapalım. Bir dakika. Şöyle şöyle. Şöyle şu kadarlı. Yo ya yapalım bayağı. Ee, tık seni de şöyle şöyle. Aynen. Ee, hemen. Nerede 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 kitap yapalım. Çok güzel. Ee, artık şey yapabileceğiz. Şu yosunu at ya. Ee, büyü masası. Aynen. Tık büyü masasını da yaptık. Çok güzel. Abi benim üstümü boşaltmam lazım ya. Bunlar ne böyle? Ee, yosunu da koy. Kemiği de koy. Ya beyler. Çıkın gidin evimden ya. Çık. Çık. Aa dur lan, sana biftek verecektim. Ah. Dur dur, diğerinin de karnını doyurayım. Al. Sen gel benimle. Senin buraya gelmen lazım. Oğlum gel şuraya. Gel şuraya. Şuraya gel. Ya beyler çıkın. Allah aşkına çıkın şuradan. Çık, köpek gelemiyor. Gel. Gel gel benimle gel. Takip et beni.
Vurma vurma vurma, boş ver. Reis boş ver sen. Dur. Abi bende kayış yok muydu ya? Kayış takayım şuna, dur. Kayış kayış kayış. Vardı sanki bende. Şunun içinde miydi? Dolu bir tane kase vardı. Ay kese vardı sanki, onun içindeydi kayış. Yokmuş kayış. Neyse orada kalsın, sıkıntı değil. Ee, büyü masasını da yaptım. Büyü masasını nereye koyabilirim? Ee, şuradan aşağı bir oda mı yapsam acaba? Şu yatağı kır. Aynen. Dur bak, şuradan aşağı bir oda yaparız. Burayı böyle şey e, hale getiririz. Hmm, neydi? Lan adını unuttum. Dur şimdilik şura kalsın. Bekle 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 bekle. Ee, kürek kürek kürek. Aynen bana kürek lazım. Ee, kürek. Hemen kürek yapalım. Abi çok dolu envanterim ya. Ben şurayı bir boşaltayım, geliyorum. Tamam abi. Envanteri boşalttım. Ee, şurayı hemen bir kazmam lazım. Burayı böyle indik. Ee, şurayı da şöyle ikili ineriz. Ha, şurayı da üçlü inersek. Böyle döne döne bir merdiven yaparız bence. Hop tamamdır. Ee, şuraya meşale. Tamam. Burada bir şey de doğmaz. Gayet güzel oldu. Çok iyi. Ee, şimdi şimdi şimdi. Şimdilik ne yapacaktım ben? Ee, büyü masası, ha, oraya büyü masası. Kitaplık kitaplık. Ee, abi ki kitap, aynen. Kitaplık. Ne lazım? üç tane şey. Oo, bize bayağı bir kitap lazım ya. O zaman nerede nerede nerede? Derileri nereye koydum ben? Aynen şuraya koydum. Kağıtları da şöyle. Ya abi. Şöyle şöyle. Hemen beş tane yapabildim. Şura şunu şuraya. Tık. Tık. yedi tane yapabildim. Olsun. Ee, tık. Tık, seni de şuraya koyalım. Aa, bende odun yok ya. Odun neredeydi? Odun odun odun. Abi odun mu yok ya şimdi de? Şaka gibi ya. Öf, bir de odun yapacağım. Şey şey şey. Bana demir balta yapsana bir tane. Aynen. Gideyim bir de odun kazayım. Ay arkadaş ya, bir türlü Nether'a gidemedik, hadi be. Şuradaki odunu kazmam lazım. Koş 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 koş. Lan Nether'a gidene kadar terledim resmen. Hadi. Ha gayret gideceğiz Nether'a artık. Gerçi büyü işine giriyorum şu an. İstesem giderim de. Aynen. Demir demir setle girsem mi Nether'a ya? Girilir mi? Girilebilir. Girilebilir. Sorun değil bence. Abi hemen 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 hemen. Hatta gel seni de bir yerleştireyim. Tık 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 şuradan in. Ee, aa burası dörtlü oldu. Beş olması lazım. O yüzden bir tane daha kırmam lazım benim beşli olması için. Şöyle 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 şöyle. Aynen. Aynen. Tam ortaya da şey koyacağım. Çok güzel. Şimdilik hiçbir şey yok. Ee, niye? Çünkü daha kitaplık falan koymadık. Abi abi. Hadi çıkayım ya. Heh. Hemen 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 şuradan çık, bir kitaplık yap. Ee, tık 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 tık. Çok güzel. Çat çat. Şöyle bir sıra zaten az kitabımız var. Tık tık tık. Şöyle. Aa, bir tane daha yapabiliyoruz.
Tamamdır. Çok güzel. üç tane kitaplığımız oldu şimdilik. Tık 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 şöyle koyalım. Nereye koyayım bunu biliyor musun? Şöyle, şöyle ve şöyle. Ee, lapis. Abi lapis nerede? Ben şu verimlilik basmak istiyorum ya. Abi verimlilik basmak çok istiyorum. Verimlilik çok hoşuma gidiyor çünkü. Lapisi aldım. Tamam, bakayım neler veriyormuş o. Abi benim için en iyisi kazma ya vallahi. Kazma olmadan olmuyor. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Ne veriyor? Verimlilik bir. Kırılmazlık bir. Verimlilik bir. Hmm, şimdilik az veriyor. Olsun. Daha kitaplık yapacağız. Şimdi bir Nether'a gidelim. Ee, aynen. Abi şimdik, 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 şimdik. Portalı şuraya yapsam gayet güzel olur bence. Bir köşeye şöyle bir, iki, üç. Şöyle, şöyle. bir, bir, iki, üç. Doğru yapıyorum değil mi lan? Ee, yanlış yapmak istemiyorum. Yanlış yapmak istemiyorum ama galiba eksik yetmeyecek. Ee, bir tane fazla mı koydum ben? Abi yağmur yağdı ya, öf. Yağmuru hiç sevmiyorum ya. Yat şuraya. Oo, fırtınalı yağmış lan bir de. Abi kaça kaçtı ya? Dur lan, şeyi unuttum. Ee, o zaman obsidyen az gelecek ya. Of. İki tane miydi? Üç tane miydi ya? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Oğlum obsidyen bayağı gerekiyormuş. Bayağı gerekiyormuş ya. Öf be. Yok, şunun şurayı da kapatacağız. Ee, bir dakika. Ih, lan. Ih. Obsidyen bayağı gerekiyormuş ya. Benim gene obsidyen kazmaya gideceğim. Obsidyen, obsidyen, obsidyen. Bayağı bir obsidyen kazacağım. Ee, ama ve lakin öncelikle buradan gitmiştim değil mi ben? Aynen. Buralardan gitmiştik. Ben gideyim biraz da obsidyen kazayım. Çünkü bu böyle olmayacak. Gideyim ben biraz da obsidyen kazayım, geliyorum.
Tık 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 tık.
Evet, buldum buldum buldum. Tamam. Tamam abi, on iki tane topladım. on iki tane de yeterlidir herhalde diye düşünüyorum. Yani o kadar da şey olmasa gerek. Ee, tık bir dakika oğlum. Ee, şöyle tık. Ee, bir tane şey koyacağız. Aynen. Tamam. Abi böyle mi? Yoksa birer tane daha mı uzatmam gerekiyordu? Yani yanlış hatırlamıyorsam böyle olması lazım. Bakayım. Abi inşallah yanlış hatırlamıyorumdur ya. Çakmak vardı bende ya. Yok muydu? Ee, çakmak çakmak çakmak. Abi çakmak yok mu bende? Şey vardı mı? Ya bir de git şey bul ya. Ne neydi adı? Çakmak taşı bul.
Uf, hay arkadaş, gidemedik bir türlü ya. Zaten o doğru mu yanlış mı onu da bilmiyorum. Sende var mı lan çakmak taşı? Gel buraya, necisin sen? Zırhçıymışsın oğlum sen. Ne arası sende çakmak taşı? Çakıl taşı bulacağım bir de ya. Of. Nerede çakıl taşı? Var mıdır bir yerde? Hay arkadaş ya. T V'de çakıl taşı arayacağız. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Ya bir tane uzatacaktım ya da altına fazla koymuş olabilirim. Tam bilmiyorum. Çakıl taşı ha burada var. İyi bari küreğimiz de var. Güzel. Oo, oo burada bayağı bir inek varmış. Gelmişken deri de alalım. Ulan çakıl taşına geliyorum. Burada ürüyorsunuz. Demin deri için geldim. Çıkmadınız burada. Tamam, çok güzel. Deri de aldık. Şimdi bana çakıl lazım. Ah, çıktı. Güzel. Tamam. Oğlum yeni tarif yapıyoruz daha ya. Oo. Bakayım. Ee, ne olur doğru olsun. Aa, doğru olmuş. Tamam lan tamam. İyi, okey. İyi abi, üstümüz başımız iyi. Ee, bir Nether'a gidelim. Ama önce altından bir şey yapmam lazım benim. Artık ne yapayım? Ayaklık yaparım büyük ihtimal. Şey, bot yapabilirim. Abi hadi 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 hadi. Neyse şunu yiyeyim bari ya. Şunu yiyeyim, o sırada gece olsun. Ben altınları ısıtmadım mı ya? Bende altın vardı. Altınlar neredeydi? İyi, on beş tane altın var. Güzel. Ee, tık seni koyalım. Kömür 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 de yok ki. Neyse onları ısıtır ya. Oğlum kalkın lan yerimden. Evime gelip kondunuz zaten. Çık. Hadi ya, Nether'a gideceğim artık. Tamam, onlar orada ısınsın ya, sorun değil. Ee, bir, aa yo yo yo, iki tane daha lazım. Yo lan, yetiyor yetiyor. Yetiyor. Şöyle. Ee, şunu çıkar. Tamam, altın bir şey giydim. Haydi gidelim. Oh be, sonunda Nether'a gidiyoruz ya. Let's go. Gidelim bakalım, biraz araştıralım neler varmış. Oha, direkt kalenin içinde doğduk. Çok iyi be. Çok iyi be. Çok iyi ya. Bana saldıramıyorsunuz değil mi? Abi lan bana niye saldırdı o? Ya abi. Gelme gelme gelme. Allah. Woo! Abi direkt kalenin içinde doğduk, çok iyi. Ama benim buradan uzaklaşmam lazım. Lan direkt kalenin içinde doğduk, ne şanslıyız be. Üf. Beyler size vurmuyorum, siz de bana vurmayacaksınız. Ee, buralarda sandık mantık var. Ya, ya abi buradaki her şey niye saldırgan ya? Ne bu şiddet bu Celal ya?
Ih. Ben direkt oraya girerim bu arada. Dın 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 dın. Lan ya, iskeleti ne arıyor burada? Allah. Huu. Beyler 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 beyler. Bana ne vurdu gene? Ya. Öf. Aa, o. Allah, oha. Abi alev yağmuruna tuttunuz beni ama olmaz böyle. İki blaze keseceğiz dedik. Geldiğimiz noktaya bak ya. Sizi ben alt edeceğim oğlum. Rahatta kalın siz. Abi buranın sandıkları neredeydi ya? Yoruma yazsanıza, ben onu bilmiyorum. Burada sandıklar vardı. Bunların sandıkları nerede oluyor? Bilmiyorum ben onu. Ee, abi bana ok lazım ya. Ben buradan onları okla vururum ha. Tek tek vururum okla. Ee, Allah benim için geliyorlar öyle zannettim. Ve öyle de büyük ihtimal. Şuradan da inelim. Ben onları oradan oklarım. Oklaya oklaya vururum ben onları. Ya bunların sandıkları oluyordu. Nerede bunun sandıkları? Abi ya her yer dop dolu ya. Bu ne ya? Benim buraya daha güçlenip gelmem lazım. Ee, biraz araştırmasal gidiyorum. Beyler beyler sakin sakin sakin. Allah Allah. Ulan direkt kalenin ucunda doğduk. Ne kadar şanslıyız ha. Abo, o, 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 o. Beyler beyler sakin sakin olun, sakin olun, sakin olun. Vurmayın hemen. Ya ne kadar saldırganlar ya. Buraya gelseler keşke. Gel gel. Dur dur. Ah lan vuramadım ya. Bana ok lazım abi. Ben buradan okla vururum onlara. Tık. Çok güzel. İlk blaze'i aldım. Bam güm gireceğim. Çok iyi. Abi bir tane daha mı kaldı? Onun için. Ee, döneceğim oğlum senin için, dur. Gel buraya gel gel. Ih, ya abi. Bak bak vuruyor vuruyor kaçıyor. Gel lan buraya. Ya abi gelmiyor ki. Ih, sağ sol yap, sağ sol yap. Şuradakileri keseceğim. Abi biraz blaze aldım. Oh. Ya bak bak. Lan yürüyün gidin. Ih. Ya abi her yerden oklamayın be. Öf ya. Neyse tamam. Biraz blaze çubuğu topladık. Ama benim orayı kapatmam lazım. Yoksa onlar direkt gelir buradan doğarlar. Ee, ben şurayı şöyle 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 kapatayım. Direkt buranın içinde doğmak gayet güzel oldu. Tamam. İyi.
Güzel güzel. Direkt şeyin içinde doğduk. Ee, bana yay lazım ama. Lan ya şey koydum. Ki ben onları okla vurabileyim. Eee... Şuradan da demir olmuş. İki tane bileş çubuğumuz oldu. Abi benim acil sandık yeri yapmam lazım ya. Vallahi bende ip var mıydı? İp vardı bu arada ya. Ya yay vardı lan bende. Neyse dur, bir tane ip var. Hmm. Neyse o zaman diğer yer. Ee, Nether için böyle sağlam geliriz. Güzel olur. Ama direkt kalenin içinde doğmamız çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video için takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü size birkaç sorum vardı. Onları cevaplarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.